Merhabalar çocuklar, Birsel Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz çıkarmada verilmeyeni bulma. Hemen dersimize geçiyorum. Önce çıkarmadaki terimlerin isimlerini hatırlayalım. Bir tane çıkarma işlemi yaptım. 8'den 3 çıkardım. 5 kalır. 8'den 3 çıktığında yukarıdaki 8'in adı eksilendir. 3'ün adı çıkandır ve 5'in adı farktır ya da diğer ismiyle kalan deriz. Çocuklar, çıkarma işleminde eksileni bulmak için çıkan ve farkı toplarız. Toplam işaretiyle göstereyim onu. Çıkan ve farkı toplarsak eksileni buluruz. Çıkanı bulmak için adı üstünde çıkan ne yapılacak? Tabii ki çıkarma yapılacak. Hangi terimleri birbirinden çıkaracağız? Eksilenden farkı çıkaracağız. Yani çıkanı bulmak için çıkarma yapıyoruz. Farkı bulmak için de zaten çıkarma yaptığımızı biliyoruz. İşaretlerimizi bu şekilde gösterdim. Çıkarmada verilmeyenin işaretleri de artı, eksi, eksi. Toplamada verilmeyen videomu izleyen öğrencilerim bilirler. Biz çıkarmada ve toplamada verilmeyenleri böyle işaretlerle buluyoruz. Bu işaretler soru çözmelerimizi çok kolaylaştırıyor ve bunu unutmuyoruz. Demek ki eksileni bulmak için artı, çıkanı bulmak için eksi, farkı kalanı bulmak için eksi, yani çıkarma yapıyoruz. Artı, eksi, eksi. Aklımızdan hiç çıkarmıyoruz. Verdiğim örnekte çıkanı yok ettim. Çıkan yok. Çıkanı nasıl bulacağız? Bu bir çıkarmada verilmeyen sorusu oldu. Ne yapıyoruz? Kural, yine kurallarımız var. Kuralımız 1. İşaretlerimizi koyuyoruz. İşaretlerimizi ezberleyeceğiz demiştim. Artı, eksi, eksi. Koydum işaretleri. Şimdi işaretlerin ne anlama geldiğini hemen soru çözerken görelim. Verilmeyene bakıyoruz. Verilmeyenin karşısında eksi işareti var. Yani bunu bulmak için çıkarma yapacağım. Çocuklar, kural 2, toplamada verilmeyenlerde de çok söylediğim, çok tekrar ettiğim kurallardan birisidir. Artının karşısındaki sayıdan diğer sayıyı çıkaracağız. Hemen bakıyoruz. Artının karşısında 8 var. 8'den 5'i çıkarıyorum. 8'den 5'i çıkaralım. 8 aklımızda, 5 parmaklarımızda geri geri sayıyoruz. 7, 6, 5, 4 ve 3. Buldum. Hemen getirip yazıyorum. Şimdi diğer sorumuzdayız. Yine çıkarmada verilmeyen sorusu. Bu defa üstteki verilmemiş. Bunun adı neydi? Eksilendi. Eksilen verilmemiş. Hemen ne yapıyorduk çocuklar? Kuralımız neydi? İşaretleri koyuyoruz. Koyalım işaretlerimizi. Artı, eksi, eksi. Şimdi dönüp bakıyorum. Verilmeyenin karşısındaki işaret artı. Diyor ki beni bulmak için diğer sayıları topla lütfen diyor. Hemen ben de topluyorum. 5 ile 3 topluyorum. 5 aklımda, 3 parmaklarımda, 6, 7 ve 8 buldum. Demek ki verilmeyen sayımız 8. Geçtik bir diğer sorumuza. Bu da yine çıkarmada verilmeyen sorusu. Kuralımızı hemen uyguluyorum. Artı, eksi ve eksi. İşaretleri koydum.
Verilmeyene bakıyorum. Karşısındaki işaret artı. Diğer iki sayıyı ne yapıyoruz? Topluyoruz. 7 ve 4'ü topluyorum. 7'den sonra sayıyorum. 8, 9, 10, 11. Verilmeyen sayımız 11. Bulduk. Yine çıkarmada verilmeyen, hemen işaretlerimi koyuyorum. Artık hızlandık farkındaysanız. Artının karşısındaki sayıdan diğerini çıkaracağız. Çünkü verilmeyeni bulmak için çıkarma yapmamız isteniyor. Artının karşısında 9 var. Diğer sayımız da 7. 9 aklımda, 7 parmaklarımda, geri geri sayıyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve 2. Getirip hemen yazıyorum. Yine çıkarmada verilmeyen işaretlerimi koydum. Bakıyorum, bunu bulmak için çıkarma yapacağız. Hangi sayıları çıkaracağım? 11'den 8'i çıkaracağım. Çıkarıyorum hemen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 ve 3. Getirip çıkarmada verilmeyenin içine yazdım. İşte bu kadar kolay çocuklar. Bir diğer sorumuz, yine işaretleri koyuyorum. Çünkü bu bir çıkarmada verilmeyen sorusu. Bunu bulmak için işaretimiz ne? Artı, yani toplama. Diğer iki sayıyı topluyorum. 2 ile 1'in toplamı çok kolay. 2 aklımda, bir parmaklarımda ve 3 yine sayımı buldum. Çıkarmada verilmeyen sorularımıza iki basamaklı sayılarla devam ediyoruz. İlk sorumuza bakıyoruz. Çıkarmada verilmeyen sorusu. Ne yapıyorduk? Kural neydi? İşaretleri koyuyoruz. Koydum işaretleri. Artı, eksi, eksi. Eksilerin birler basamağı verilmemiş ve onun karşısındaki işaret artı. Bunu bulmak için toplama yapacağız. Peki ne yapacağız? Onun altındaki sayılarla işlem yapacağız. Altındaki sayılara bakıyorum. 4 ve 3, unutmayın. Birler basamağını bulmak için birler basamağındaki sayılarla işlem yapacağız. 4 ile 3'ü toplayalım. 4 aklımızda, 3 parmaklarımızda 5, 6 ve 7. Buldum. Sayım 27'ymiş. 27'den 4'ü çıkarırsak 23 buluruz. Yine çıkarmada verilmeyen, hemen işaretlerimi koyuyorum. Koydum. Bakıyorum, burada da verilmeyen var, burada da verilmeyen var. Ne yapıyorduk? Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında verilmeyene bakıyorum. Bunu bulmak için çıkarma yapmam isteniyor. Hangi sayıları çıkaracağım? Unutmayın. Birler basamağını bulmak için birler basamağındaki sayılarla işlem yapacağım. Onlar basamağını görmeyeceğim. Hangi sayıları çıkaracağım? 6 ve 4'ü çıkaracağım. Yine hatırlatacağım bunu. Artının karşısındaki sayıdan diğer sayıyı çıkaracağız. 6'dan 4'ü çıkarıyoruz. 6 aklımızda, 4 parmaklarımızda, geri geri sayıyoruz. 5, 4, 3 ve 2. Yazdım. Şimdi onlar basamağındaki sayıya bakıyorum. Onlar basamağındaki sayıyı bulmak için toplama yapmam isteniyor. Onlar basamağının altındaki sayılara bakıyorum. Bir tane sayı var. Yani toplayacağım başka bir sayı yok. O zaman o 1'i getirip aynen buraya yazdım çocuklar. Bu kadar kolay. Yine çıkarma, çıkarmada verilmeyen ve işaretler hemen konur.
Birler basamağı önce unutmuyoruz. Birler basamağını bulmak için çıkarma yapıyoruz. Hangi sayıları çıkaracağız? Birler basamağındaki sayıları çıkaracağım. 5'ten 5 çıkarsa kaç kalır? 0. Bitti. Yazdım bunu buraya. Geldim onlar basamağında verilmeyeni bulmaya. İşaretim artı, yani beni bulmak için toplama yap diyor. Altındaki sayılarla işlem yapacağım. Unutmuyoruz. 3 ile 1'i topluyoruz. 3 1 daha. 3'ten sonra bir tane saydığımızda 4'ü buluruz. Hemen yazdık. Geldim diğer soruma. Yine çıkarma ve çıkarmada verilmeyen sorusu. Hemen işaretlerimi koyuyorum. Birler basamağındaki sayıyı bulmak için toplama işlemi yapmam isteniyor. Diğer iki sayıyı topluyorum. Bakın onun altındaki sayılarla işlem yapıyorum. Onlar basamağına bakmıyorum. 7 ile 2'yi topladım. 7 2 daha 9 eder. Hemen 9'u yazdım. Şimdi bunu bulabilirim. Bunu bulmak için çıkarma yapmam isteniyor. Hangi sayıları çıkaracağım? Tabii ki artının karşısındaki sayıdan diğer sayıyı çıkaracağım. 6'dan 1 çıkarsa kaç kalır? Hepiniz dediniz. 5 kalır. İşte bu kadar kolay çocuklar. Aslında şu işaretler olduğu zaman her türlü soruyu çok kolaylıkla çözeceğinize inanıyorum. Bundan sonraki videom onluk bozarak çıkarmada verilmeyen nasıl bulunur onu anlatacağım. Beni takipte olun. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.